Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçedeyiz. Salep içiyoruz. Birazdan da annem hamur yaptı. Onunla pişi yapacağız değil mi anneciğim?
Evet kızım, hamur yoğurdum da.
Evet. Öncesinde bir salep içelim dedik.
Sıcak sıcak iyi olur anne.
Evet.
Yakayım altını.
Merve de video çekecek. Merve yardım eder sana gene.
Evet arkadaşlar, biz odun ateşinde yapacağız yine pişilerimizi. Pişi yapacağız değil mi anneciğim biz?
Bir şey yapacağız anne.
Aynen, pişi yapacağız. Onları yine odun ateşinde yapacağız.
Hamuru yoğurmuştum ben.
Evet. Mayalı bir hamur tuttuk değil mi anneciğim biz bunu?
Aynen mayalı, işte maya koydum.
Hı hı.
Süt koydum hamuruna da. Biraz yağ koydum.
Tuz koyduk galiba.
Tuz koydum. Yoğurdum. İşte mayalandı. Şimdi içini hazırladım. Bir soğan doğradım.
Evet arkadaşlar, şöyle içi.
Taze soğan var, maydanoz var. Çökelek var. Biraz tuz koydum. Karabiber, pul biber koydum. Onu da öyle hazırladım içini.
Hı hı.
Şimdi de açınca pişiririz annem. Babam pişirecek bakalım şimdi.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz salebimizi içeceğiz. Ondan sonra hamuru açarken tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz ateşimizi yaktık. O burada yanıyor şu an. Annem de bu arada hamur açmaya başladı.
Kollarım bastırmıyor benim bu arada. Bir doktora gitmem gerek ha.
Gideriz anneciğim.
Gidelim kızım, bir kere götür beni. Bir fizik tedaviye bile gideyim bir bakalım.
Evet. Götüreyim ben seni. Randevu alalım da annem. Bakalım şimdi.
Sinir sıkışması var diyorlar. Ama yani bir şey de demiyorlar ondan sonrasını. Bilmiyorum annem. Dur bakalım.
Döküyorum yağını.
Gidelim bakalım ne diyecekler. Belki bir MR falan çekerler.
Merve, ateş geçiyor, yağını dökeyim.
Tekrar bakarlar.
Dök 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 Burhanettin'im, dök.
Tamam babacığım.
Hanım, bak bakayım.
Dök dök.
Al döktüm bak. İyi mi? Bakar mısın bir tane?
Tamam.
Evet arkadaşlar, içini dolduruyoruz. Şimdi onu onun üstüne kapatıyoruz değil mi anneciğim?
Evet anne işte.
Şöyle çatalla da uç kısımlarını bastırıyoruz. Açılmasın diye yapıyoruz değil mi bunu annem?
Evet kızım. Evet kızım.
Evet arkadaşlar, çatalla da böyle bastırdık. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Şimdi o da kızıyor orada. Annem burada hamuru açmaya devam ediyor.
Baba.
Şimdi babam da hamur kızdıktan sonra hamurları atıp pişirecek.
Baba.
Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Şimdi içine hamurlarımızı koyduk.
Merve bir tepsi al da gel. Bunları nereye koydun? Hı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurlarımızı koyduk. Şimdi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kızardılar bile. Değil mi annem?
Maşallah güzel oldular öyle.
Evet.
Bakalım lezzeti nasıl?
Ver bakayım bana.
Puf puf kabardılar anneciğim.
Ha, evet evet yavrum. Evet kızım.
Evet arkadaşlar, bir tanesi oldu. Alıyoruz şimdi onu.
Şimdi babana tattıracağım onu.
Evet arkadaşlar, bu da pişmek üzere.
Ben gene açayım da anne. Hadi koyayım.
Evet arkadaşlar, böyle pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz.
Ben açayım birkaç tane daha anne, yeterli. Tamam.
Evet arkadaşlar, annem hamur açmaya devam ediyor. Evet, bunlar açmış olduğumuz hamurlar, hazırladığımız.
Şimdi burada ocakta pişmeye devam ediyor. Diğer hamurlarımız da böyle.
Akşam da oluyor.
Evet, hava kararıyor anneciğim.
Hayırlı akşamlar olsun annem. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Amin.
Akşam olacak, sabah olacak.
Tabii günler öyle geçip gidecek.
Böyle gelip geçecek günlerimiz. İyi oldu dışarıda da birazcık daha serin tabii. Bugün de serin. Ne zaman düzelecek hava? Biraz daha sıcak gelecek.
Önümüzdeki hafta sanırım.
İşte her şeyin bir zamanı oluyor işte. Kışı da seviyoruz, yazı da seviyoruz ama
Evet. Öyle her mevsimin kendine göre bir güzelliği var.
var.
Yaz ayrı güzel, kış ayrı güzel, bahar mevsimleri ayrı güzel.
Bahar her şeyden güzel.
Evet.
Bana göre.
Atayım mı?
At. At biraz. Çok atma odunu da yanmasın hamurlar.
Evet arkadaşlar, dur ocaktakilere de bakalım şimdi olmuş mu onlar da.
Al iki tane attım. Başka atmadım.
Yarın bir gün buraya bir çıktık mı kızım içeri giremeyeceğiz.
Evet.
Domates kaynat, salça yap, biber kurut, turşu yap, konserve yap. Hiç. Çok az kaldı.
Yaz evet koşturarak geçecek.
Tarhana yap. Tarhana yapılacak. Bu sene erişte keseceğiz.
Evet.
Bakalım hayırlısı. Allah ömür verirse
İnşallah.
yapacak bir şey yok.
Ota bile gidemedim ya. Ota gidemedim. En şey yaptım şey. Hiç havacık dinmedi burada. Hiç. Hava dinseydi.
Merve atlatacaksın.
Evet, giderdik.
Babana bir bak kızım.
Tamam. Şöyle hamurumuzu alalım. Şöyle atalım. Evet arkadaşlar.
Dur. Dur kaç. Kaç bir. Bak.
Ayaklarım suya başladı.
Evet. Annem de burada hamuru açmaya devam ediyor.
Ne yapayım? <laughs> Aynen aynen anneciğim. Bitecek artık.
İçimizde az kalmış sanırım, anca bir tane daha yapar değil mi annem?
Evet. Evet kızım. Şimdi bitirdik mi? Bunları da pişirdik mi yeterli.
Evet. Yine bayağı oldu.
Oldu oldu kızım. Annem bak onlara bakan bir.
Tamam, bakayım anneciğim.
Akşam da oluyor ha.
Aynen anneciğim.
Karanlık çökecek şimdi. Bir bitirsek de toparlasak.
Evet.
Evet.
Koyayım mı açık ateşe?
Dur bakalım buraya. Koy bir tane daha. Bir tane daha koy. 4 tane kaldı. Pişireceğim onları da. Bitecek ondan sonra anne. Buradan da terliğimin kenarından su almış. Su aktı diye demin.
Evet. Ondan ayağım ıslandı.
Tavukların suyunu doldururken akıtmış babam bahçeyi.
Hı hı.
Buraya da akınca ayağım ıslandı ondan.
Anladım. Terliklerinin tabanından almıştır suyu.
Herhalde yavrum ya. Baban da odunları topluyor. <laughs>
Evet.
Bitirdik anne. En fazla bir odun daha, iki odun daha anca alır Brent'in. Ondan sonra şey yapmaz.
Bırakayım mı bunu da?
Aa, bırakma bırakma.
Ben şunu alacağım.
Ateşi tam ayarlayamadık bu sefer.
Bana müsaade edeceğim misin?
Nereye geçeceksin?
Bunları atayım.
Evet arkadaşlar. Olmuşlar, kızarmışlar hamurlarımız. Şimdi onları alıyoruz. Aldığımız hamurların yerine yenilerini ekliyoruz, değil mi anneciğim?
Evet. Bunları kesemedik.
Evet, değil mi? Ağacın dalları.
Az kaldı. Bir tane kaldı galiba.
Evet, hayırlısıyla bitirdik anneciğim.
Evet yavrum.
Evet, hava da kararmak üzere.
Hayırlısı. Allah yemek nasip etsin.
Amin.
Duman
Evet, duman insanın gözlerini yaşartıyor vallahi.
yaşartıyor kızım. İçimiz bitti. İçimiz bitti. Tamam. Hamurumuz da bitti.
Yakıyormuşuz ya anneciğim.
Oradan biraz duman çıkıyor ya anneciğim.
Evet kızım.
Ateş o tarafta kaldı herhalde.
Vallahi yakıyormuşuz.
Sen atıyor musun anneciğim?
Atıyorum atıyorum anneciğim. Bak ateş o tarafta hep, görüyor musun?
Evet.
Yakarsın elini.
Yanmasın.
Evet arkadaşlar, bunlar son hamurlarımız.
Sana vereyim anne.
Tamam.
Yedirme onu gari. İstemez ocak. Tamam. O ateş yeter ona Burhanettin. <laughs> Dumanda kaldın anne.
Kaç duman.
Evet.
<laughs> Gözlerim mahvoldu.
Aynen, gözlerim fena yandı.
<laughs> Ay kızım.
Bak ateş sadece orada anneciğim, görüyor musun?
Evet evet yavrum. Yavrum. Babam bugün çok mutlu olur. Çay da demletir şimdi. <laughs>
Aynen.
Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, hamurlarımız pişti. Oldu. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.